Merhaba arkadaşlar, Saadetin El Emekleri kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım inşallah bugün sizlere. Bunun için 3,5 numara şiş kullanacağım. Böyle bir bebe yünü kullanacağım. Siz de istediğiniz ipi, şişi, elinizin ayarına göre istediğiniz numarayı kullanabilirsiniz. Güzel bir model anlatmaya çalışacağım inşallah. Pardon. <clears throat> Modelimiz bu şekilde. Böyle sevimli, güzel. Yapımı da çok kolay arkadaşlar. Hiç zorlamıyor. Çok kolay, çok basit, çok gösterişli bir model. Birçok yerde kullanabilirsiniz bu modeli. Örgülerinizde, bebek örgülerinde, işte yetişkin örgülerde, her yerde kullanabileceğiniz güzel bir model. Ben daha önceden yaptım, hazırladım lastiğimi vaktinizi almamak için. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 ilmek attım şişime. Başladım. Birkaç sıra lastik ördüm. Örneğin yapımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi eğer sizler de hazırsanız beraber örneği örmeye başlayalım inşallah. Örgümün ön yüzündeyim bu arada. Kenar ilmeğimi aldım. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi burada bir tane düz öreceğim. İlmeğimi alıyorum fakat çıkmıyorum. Bir kere daha doluyorum. İki kere dolamış oldum. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 ters ördüm. Burada bir tane düz öreceğim. Şişime ipi iki kere doluyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ters ördüm. Düz öreceğim bir tane. Şişime ipi iki kere doluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yönündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 4 tane ters. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi bakın burada şişime iki kere dolayıp aldığım ilmek vardı. Bunu da ters öreceğim. Fakat yine iki kere dolayacağım şişime ipimi.
Yanında 1, 2, 3 ve 4. Şimdi yine o iki kere doladığım ilmeğe geldim. Ters örüyorum onu da. Ama iki kere doluyorum. Yine aynı şekilde ön yüzde yaptığımız gibi 1, 2, 3, 4. Bakın iki kere doladığım ilmek. Bir doladım, bir daha doladım. 1, 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 4 tane ters. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi burada bir tane düzüm var. Bakın iki kere dolanmış olan. Yine ona iki kere dolayarak düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bakın bunu yine doluyorum iki kere. 1, 2, 3, 4. Yine aynı ilmeği iki kere doluyorum. 1, 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, arka yüzü ördüm. Bakın ön yüzde çok sevimli görünüyorlar örneklerimiz. Öyle oluştu. Toplamda 6 sırada tamamlanıyor model. Şimdi tekrar bir kere daha örelim beraber. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4. 4 tane ördüm. Burada bir tane düzüm var. Doladım. Bir daha doladım. 1, 2, 3, 4. Düzüm var. Doladım. Bir daha doladım. 1, 2, 3, 4. Düzüm var. Doladım. Bir daha doladım. 1, 2, 3, 4. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yönündeyim. 1, 2, 3 ve 4. Bir önceki sırada iki kere doladığım ilmeği örüyorum, ters örüyorum ve yine iki kere doluyorum. 1, 2, 3, 4. Yine bu ilmeği 1, 2 kere doluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bakın bir önceki doladığım ilmek 1, 2 kere doluyorum ve 1, 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimi örüyorum.
Yine, evet. Şimdi ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4. Yine bu işlemi yapıyoruz. 2 kere doluyorum. 3. sıradayız bu arada. Yeni örneğimizi kurarken. 1, 2, 3, 4. Yine 2 kere doluyorum. 1, 2, 3, 4. Yine 2 kere doluyorum ve düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi yine arkada da aynı işlemi yapacağım. Yine 1, 2, 3, 4. Yine buna 2 kere doluyorum. Bütün ilmekler ters. Sadece aradaki bir tane ilmekleri 2 kere dolama işlemi yapıyoruz. Buna 2 kere doluyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2 kere doladım. 1, 2, 3, 4 ve sırayı tamamladım. Şimdi ön sıradayız. 4 sırayı tamamladık ikinci örneğimizde. Şimdi 5. sıradayız. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4. Şimdi bunları yine aynı ilk örnekte yaptığımız gibi 1, 2, 3 ve 4 defa, bakın 4, 1, 2, 3, 4 defa söktüm. Şimdi ilmeğimi söktüğüm ilmeklerin üzerinden attım ve sol şişimi alıp örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane haroşamı ördüm. Yine söküyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bunu şişimi aldım. Bakın iyice anlamanız için şu ilmeği şu dördünün üzerinden, 4 tane ilmeğin üzerinden attım. Sol şişimi alıp örüyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 defa söktüm. Bunu bunların üzerinden atıyorum ve sol şişimi alıp örüyorum. Ve 4 tane tersli düzümü tamamlıyorum. 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, bakın ikinci örneğimizde böyle kurduk. Pembeye de çok yakıştı. Böyle oluştu. Çok çıtı pıtı, çok sevimli, ponçik bir model oldu. Güzel bir model oldu. Maviye de çok yakıştı. Daha önceden örmüştüm, sizler için hazırlamıştım. Maviye de çok güzel oldu. Pembede de çok güzel oldu. Çok sevimli. Birçok yerde kullanabileceğiniz bir model oldu. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Videomu izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın. Şimdi örgümün arka yönündeyim. 1, 2, 3, 4. Bakın bir önceki sırada iki kere doladığım ilmeği ters örüyorum ama yine iki kere doluyorum. Yani bu işlemi 4 sırada toplam 4 defa yapmış oluyorum. 2, 3, 4 tersimi ördüm. Yine bakın aynı ilmek. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Bakın bu ilmeğe doluyorum. 1, 2 kere doladım. 1, 2, 3, 4. Kenar ilmeği. 4 defa, 4 defa bu ilmeği iki kere dolayarak hem ön yüzden iki defa hem arka yüzden iki defa şu ilmekleri iki kere dolayarak ördüm. Şimdi örgümün arka yüzünü tamamladım ve ön yüzdeyim. Şimdi ön yüzdeyim tekrar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane kenar ilmeğimi aldıktan sonra 1, 2, 3 ve 4 tane haroşamı tersimi ördüm. Şimdi burada ilmekleri çıkartıyorum. Bakın bu ilmeği şişten çıkardım. 1, 2, 3 ve 4 defa bu ilmeği söktüm. Bakın 4 tane. 1, 2, 3, 4 tane. Şimdi getiriyorum bakın bu ilmeği şu şekilde buradan alıyorum. Bu 4 tanenin üzerinden atlatıyorum. Bunu sol şişime alıyorum ve örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane haroşamı ördüm. Bakın şişten çıkarıyorum. 1, 2, 3 ve 4 defa söktüm. Bakın 4 tane, 2, 4. Bu ilmemi söktüğüm 4 tane ilmeğin üzerinden atıyorum. Sol şişimi alıyorum ve örüyorum.
1, 2, 3, 4 tane haroşamı ördüm. Bunu çıkardım. 1, 2, 3, 4 defa söktüm. Bunu atlatıyorum 4 tanenin üzerinden ve örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Model oluşmaya başladı yavaş yavaş. Biraz ördükçe daha çok belli olacak. Arka sırada hiçbir şey yapmıyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Hepsini ters. Sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Arka sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. 6. sıradayız. Zaten 6. sırada modeli bitirmiş oluyoruz. Bütün ilmekleri ters örüyorum. Arkada, arka yönde komple bütün ilmekler baştan sona ters.